on dört Mart iki bin yirmi üç seçimleri yaklaşıyor. Nerede oy kullanacaksınız? Buna nasıl bakacaksınız arkadaşlar? Seçimlerde nerede oy kullanacağınıza E-Devlet üzerinden bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi birlikte bakalım. Sizinle birlikte aynı hanede ikamet eden diğer aile halkınızın da yine nerede oy kullanacağına buradan bakabilirsiniz. Şurada ana sayfada da göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle yana doğru kaydırdığınızda şuradan da bakabilirsiniz. Yurt içi seçmen kaydı sorgulama kısmından da bakabilirsiniz veya yurt içi seçmen kaydı sorgulama şeklinde buraya yazarak da bakabilirsiniz. Veya sadece seçmen kaydı yazarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şurada yurt içi seçmen kaydı sorgulama Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı şeklinde çıkıyor. Üzerine tıklayarak nerede oy kullanacağınıza buradan bakabilirsiniz, görebilirsiniz. Nerede oy kullanacağınızı arkadaşlar bu şekilde bakabiliyorsunuz. Burada görüyorsunuz. T C kimlik numaranız, adınız, soyadınız, engel durumunuz burada görünüyor. Oy kullanacağınız il, ilçe, muhtarlık adı burada görünüyor. Seçimin tarihi de burada görünüyor arkadaşlar ve nerede oy kullanacağınız da şurada yazıyor. Mesela bu kişi oy vereceği yer neresi? Nuri Pakdil Ortaokulu. Burada oyunu kullanacak. Sandık numarası şu. Sıra numarası da bu arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar nerede oy kullanacağınıza bakabilirsiniz. Şurada da arkadaşlar aynı hanede oturan seçmenler bulunmamaktadır diyor. Sizde varsa arkadaşlar burada göreceksiniz. Alt tarafta sizinle birlikte aynı okulda aynı yerde oy kullanacak olan kişileri görebileceksiniz. Bu kişi de görünmüyor ama sizinle aynı hanede oy kullanacak olan başka kişiler varsa arkadaşlar alt tarafta görünür. Sizinle birlikte aynı hanenizde oturan kişilerin nerede oy kullanacağına da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar.